Ve ne videosu? Ben catnap olacağım. Liva da sahibim olacak. Başladı. Lan başladı. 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 Evet arkadaşlar, başladı bu arada video. Hmm, catnap oldum. Bilenler vardır. Bu da Liva. Liva çok arkadan bağırırlarsa lütfen bir şey demeyin. Çünkü bizim evimizin önündekiler deli. Deli cidden. O ne diyecek? Ne? <laughs> Tamam. <laughs> Acaba nereye götürecek? Ay. Meo, bu evi çok beğendim. Ben. Ben. Aa, galiba oynattı kızı. Aa. Hmm. Boş verin arkadaşlar, biz hemen evimizi kuralım, geri gelir. Oyun mu attı acaba? Bence muhtemelen oyun attı. Oradayım. Heh, tamam geldi geldi. Didirin. Tamam, ben şöyle bir sürüneyim. Gelsene kız. Ece. Ece hoş. Miu miu. Bu ne? Miu miu miu. Ya hayır Liva ya. Lütfen ben, lütfen, lütfen ben. Lütfen Livacım ya. Bak. Bak şu tatlış tipim için. Tamam arkadaşlar. Ben gidiyorum, gidiyorum. Tamam ben gidiyorum. <laughs> Gidiyorum, gidiyorum. Kesinlikle gidiyorum. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Başka bir odaya geçelim. Burada deliriyorlar resmen. Geldik arkadaşlar. Bir gıcık yanımızda kesin. Üf, gitsene.
Evet git yazdım. Hadi başlayalım. Hadi. <laughs> Sürün. Banlarım bak adam. Lan kapı açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Of ya tamam. Bir sinirli emoji koyacağım. Nasıl kızmayayım? Nasıl kızmayayım? Boş verin. Ay bak. Yanlışlıkla ne harfi? Kaçacağım arkadaşlar. Kesinlikle kaçacağım. Gel arkadaşlar. <gasps> Bismillah. <gasps> Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Aha benim ellerim bu kadar güçlüdür işte. <laughs> Arkadaşlar buralarda. Ay <laughs> otuz beşinci numaraya çabuk çabuk. Bu video biraz bence kötü oldu.
Lan Liva oyunda mı? He tamam tamam. Ben kırdım. Ben kırdım. Dittirin, beklemek gerek. Biraz daha mı? Bekleyelim. He tamam. Bitmezse de bitmedi. Kız Liva nerede? He tamam. Süren bitmedi ki. Sesin yüzünden mi? Senin. Sildim tamam. Sen kur. Sen kur. Kız sen kursana. Bir oyuna başlayamadık. Kız sen kur. Ya hadi. Evet eminim. Evet eminim dedim ya. Sonunda başladı. Emekleyelim. He. Ay. <laughs> Kediler suyu sevmez. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Sinek gibi.
Hayatımda bu kadar komik bir şey görmedim arkadaşlar. Mama istiyorum ben. Mama verir misin? Mama, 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 mama. Mama, mi mi mi, mi mi, mi mi mi. Mamacık. Bitiriyor. He, ye şunu. Nam. He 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 he. Doydum. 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 Boink. Tamam. Johnny Cop. Tamam. Johnny Com. <laughs> Tamam Johnny Cop. <laughs> Meow. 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 <laughs> Eh, nedenmiş yatak? Neden yatağa gidiyormuşum ben? Tamam, yatağımı da koyayım, öyle yatağım. Lan dibimde ne bekliyor? <laughs> Dibimde ne bekliyor bu kız? Ee, şu kedilerden yatak yatak. Lan yataklar dolma. Allah'ını seviyorsan dolma. Hala donuyor. <laughs> Hangi renk alalım? Ben bunu alamam vallahi ya. Şunu alacağım. Lan bu ne minnacık. <laughs> Benden küçük bu. Aha, bunu da yatabilirim. Ne güzel. Eh. Boink. <laughs> Kedi benim üstümde yatıyor bu arada. Eh. Kochina, cochina, ca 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 ca, ci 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 ca. Ci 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 ci. Tek tek yaz. Tek tek yaz dedim. Yaz dedim.
Ra nasılsın? Zada. Ra ran ra Wow. Ranza da yat. Yat. Ranzada yat mı? Tamam canım. Gitti gitti gitti. Eh, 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 eh. Ben öyle yatmak istemiyorum. Eh, uyanalım o zaman biz. İyi. İyi. Odamı süsleyelim. Gece yaramazlık başlasın. <laughs> Hadi bakalım. Gece yaramazlık. Ne yapsak ne yapsak. Birazdan çok iyi bir kışkırtmam var. <laughs> Bu kışkırtma çok iyi olacak. Ama ilk önce odamı süslemeliyim. Öf, pembe ne? Mor istiyorum. Boink. İsimlik böyle bir şey. Ha. Hı? Bir de şunlardan koyalım. Tuhu T L. <laughs> Tuhu guru T L. Aklıma geldi işte. Sanki su istiyorum. Meo. <laughs> Bitti bitti bitti. Nerede o şey? Nerede? He tamam. Ee, şimdi de buraya balonlar koyacağım. Bir de boyayacağım. Allah. Yanlış şey. Şimdi bunlardan koyalım. Bunlar çok şirin çünkü. Hop. Diğeri. Hop. Hop hop. Şunu silip baştan koyacağız. Zorundayız yani çünkü. He tamam. Annem yatıyor mu? Annem yatıyor. <laughs> Yatmıyormuş. Ay. Ne oldu be oyuna?
Saklambaç oynarken buraya minnacık uzanıp <laughs> fark etti annem beni. Sahibim diyelim canım. Şimdi o tamam, gözüm kamaştı yazarım. Aa. <laughs> Gözüm kamaştı. Gözüm kamaştı. Gözüm kamaştı cidden. Ama güzel. Kendi odama kaçar ben. E, bu tırmanış normal mi? <laughs> Heh, bir de şundan koyalım. Bir de mor. Oha. Çok hızlı akıyor bu. Yaramazlık vakti gelsin. Yaramazlık vakti. Şimdi anneme görünmeden gitmem gerekli. Şuradan atlayalım. Ya. Yeah. Gidilmiyormuş. Tamam. Şimdi anladım. Çaktırmadan. Atla. <laughs> Tamam tamam tamam. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Dolabı aç, içine gir. <laughs> Şimdi burayı dağıtacağım. Çok komik bir şey yapacağım. Kışkırtma. <laughs> Bu kışkırtma çok güzel bir kışkırtma. <laughs> Gülmekten öleceğiniz bir şey arkadaşlar. <laughs> Böyle bir komik bir şey olamaz arkadaşlar. <laughs> Silinmiyor bu. Cikicu, cikicu. Şunu sil. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.